Evet arkadaşlar, şu an yapacağımız video Subway Surfers, herkesin oynadığı. Bunu oynayacağız evet arkadaşlar. İlk videomuz ve başlayabiliriz. Evet, gardiyandan kaçma Max. Böyle bu oyunun hikayesini biliyorsunuzdur %100. Anlatmama gerek var mıdır? Vardır. Yani bir gün bir tane çocuk, yani çocuğu o çocuk çıkıyor. Ondan sonra da bu duvar falan boyuyor. Gardiyanla görüyor. Onu yakalamaya çalışırken o çocuğa tren çarpıyor. Sonra babası da onun gururuna bir oyun yapıyor işte. Bunu da Instagram, bunu şeyi gördüm. X'te. Yani biliyorsunuz. Hangisi? Hep paraları takip ederseniz oyunla sonsuza kadar gidebilir. Ananın hızlandı. Ha dur. Öyle. Biz de insanız değil mi? Ananı gardiyan geldi. Hayırdır oğlum sen? Biz gardiyan değiliz sizin gibi hıyar. Deyip sus. Ha, ölmek istemiyorum. Bu oyunun dünya rekoru kırmak istiyorum. Ölmek değil, savaşmak. Benim sözüm budur. Onun yine mi çarptık ya? Öl deme sen de. Küs. Hıyar. Kaç. Hoppala. Subway Surfers oyunu böyle oynanır çocuk. Hadi gardiyan yakala beni. Hadi tren. Oğlum tren önü yok be. Hadi be George. Yeneriz seni, alırız be. Oğlum, dur bunu al. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Dur böyle de oynanıyormuş. Ama böyle daha zor. Yok be böyle. Ama oğlum o gardiyan var ya, o gardiyan. O gardiyan, sen o çocuğu öldürdün. Senden intikam alacağım uşak. Ama ben Trabzonluyum ya, uşak uşak. Neyse boşver.
Lan yine ulan ne oldu lan? Böyle zor dedik işte yeter biz. Biz böyle yakarız işte be. Biz zor ederiz, aynen böyle yakar yakarız. Bizim hacker'ımız böyle. Of evi. Oğlum üstte ev var ya. Altta yol var. Bizim işimiz bu. Oğlum bu çocuk nasıl bunlara dayanıyor? Ben böyle çocuk görmedim. Çocuk baba piro. Ne? Oğlum adam ne oldu? Anlık mini tepki lan ne oldu? Kaç kaç. Kaç. Bakın ben nedense şunu anlamıyorum. Oğlum bak höt diye giriyor. Aynı şeyi söyleyecektim. Oğlum adam niye höt diye giriyor anlamıyorum. Ben de höt diye gireceğim. Neyse boş ver. Bak kaç. Şimdi höt de bakayım ben sana demeyeceğim mi? Ya. Köpek de oradan şey gibi havlıyor. Hemen. Ha. Orada lan o hate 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 yapacak bak. Bak şimdi. Bak Superstar'ın atlama rekorunu yapacağım bak ya. Siz öyle yapabilir misiniz ya? Oğlum ben PUBG oynamış adam. Dur dur dur. Oğlum ben turşuya kafa atmış adamım. Dur kaç. Ya uf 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 uf. Oyunun bug'ını buldum. Bir saniye. Şimdi trenin üstüne çıktım ya, hep trenle ilerle tamam mı? Sen trenle beraber gidersin. Böyle bunlar da çocuğun arkadaşları. Dur neyse. Ne şey diyeceğimi söyleyeyim. Tam oynuyorum. 31.000 yapmışım ben, turşuya kafa atmış adamım ben. Bu arada bu oyunu herkes oynuyor ha.
Yani oynamayan vardır herkes ya. Bütün Osmanlı. Evet, Kaiser olduk arkadaşlar. Ya harbi ya. Biraz uğraşayım. Oğlum niye diyor? Tamam, ben bunları yüklemesine alıştım artık. Ben de bunları şey diyeceğim. Bak şimdi. Bak şimdi hep o bir yerden geliyor ya. Şöyle yapacaksın. Yani nereden gelirse öbür tarafına gideceksin. O az önce şey galiba o şey kedi reklamına girdi. Abi ne oğlum, ben nasıl bir tip? Ben kendim gibi anlamıyorum ya. Şimdi uçacağız kardeş. Bizim adımız Maksimum. Siz en sevdiğiniz reklamınız benim şu. Maksimum. Böyle paralar önemsiz diye geçmeyin. Eğer paralardan giderseniz ölmezsiniz. Bu arada bunu yaptıktan sonra kendi videomu izleyeceğim. Çok mu yapmışım diye. Tamam. Hayır. Onu korkuyor oğlum. Bu ne hök diye yürüyor adam. Bir şey yapmaya çıkacak.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın, bildirim almayı unutmayın. Ve artık videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz bir dahaki videoda.